Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir teknolojik ürün incelemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten çok harika bir ürünüm var. Kendisi tam bir yayıncı dostu, bir gamer dostu. Yani şu zamana kadar açacağım herhalde en iyi ekipman olabilir arkadaşlar. Hazırsanız ürünü getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüz gördüğünüz gibi Elgato'nun HD60X Capture Card'ı. Arkadaşlar gerçekten çok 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 uzun zamandır istediğim bir üründü. Yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu çok uzun zamandır capture card arıyorum. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ben genellikle oyun yayınlarımı ve oyun kayıtlarımı PlayStation'ın kendi sisteminden yapıyorum. Yani kendi kayıt ve yayın programlarından yapıyorum. Böyle olduğu zaman yayınlar ve kayıtlar bir tık kalitesiz oluyor. Aslında yayınlar çok daha kalitesiz oluyor. Oyun kayıtları hani bir nebze onları kurtarabiliyorum ama yayınlar birazcık kötü oluyor. O yüzden de arkadaşlar benim hani artık bir capture card'a ihtiyacım vardı. Çünkü sizlere daha kaliteli ve daha güzel içerikler sunabilmem için, çok daha iyi kaliteli oyun videoları sunabilmem için bu alete, bu arkadaşa ihtiyacım vardı. İnşallah bu arkadaş benim gerçekten sıkıntılarımı çözecek arkadaşlar. Öncelikle üründen bahsetmek istiyorum. Ürün arkadaşlar Elgato'nun sondan bir önce ürettiği capture kartı. Bize arkadaşlar, daha doğrusu bana 1080p 60 HDR görüntü desteği sağlıyor. Ama ben bunu oynarken görüyorum. Size video çekerken veya yayın esnasında yansıttığım görüntü ise 4K 60 FPS özelliğinde. Yani aslında size yansıttığım görüntü çok çok daha yüksek oluyor. Bu capture card arkadaşlar yeni nesil bir capture card. Yani aslında yeni nesil konsollara uyarlanmış bir capture card. Yani PlayStation 5'te, Xbox Series S'te X ve Xbox Series X'te bu capture kartı kullanabilirsiniz. Ben de nasıl performans sağladığını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Ben de göreceğim daha doğrusu. Umarım bütün sıkıntılarımı çözer. Bu capture card arkadaşlar birçok yazılımı da destekleyebiliyor. Bunlardan hani en önemlisi OBS. OBS'i kesinlikle destekliyor arkadaşlar. Çok fazla konuştum. İsterseniz bir an önce ürünümüzü açalım ve incelemesine başlayalım. Ondan önce kutusundan birazcık sizlere bahsetmek istiyorum. Kutumuz bu şekilde. Zaten gördüğünüz gibi bizim capture kartımız burada. Burada bize yeni özelliklerini söylüyor. Bu tarafını çevirdiğimiz zaman girişlerini, cartlarını, curtlarını gösteriyor. Burada sistem özelliklerini, yani bu cihazı kullanmanız için gerekli olan sistem özelliklerini söylüyor. Şurada görüyorsunuz. Ben bunları detaylı bir şekilde çekeceğim. Ve burada da kullanabileceğiniz konsolları ve kullanabileceğiniz platformları gösteriyor arkadaşlar. Ben PlayStation 5 ve Xbox Series S ve Xbox Series X'i söylemiştim. Aynı zamanda PlayStation 4 Pro'da da kullanabilirsiniz. Ve Xbox One'da da kullanabilirsiniz. Nintendo Switch'te de kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Onun dışında platformlar olarak Twitch, YouTube, Facebook ve OBS platformlarında bu capture kartı kullanabilirsiniz arkadaşlar rahatlıkla. Şimdi isterseniz kutumuzu artık açalım. Evet. Bu arada bu capture kartı daha önce Türkiye'de hiç videosunu çekeni görmedim. Ben bir ilk olacağım herhalde. Umarım sizler için yararlı olmuş olur arkadaşlar bu videom. Atladığım ve bilmek istediğiniz başka şeyler olursa da yorumlara yazın. Yorumlarda buluşalım. Ben size orada zaten cevap veriyorum arkadaşlar. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Şöyle. Evet, şöyle şeylerini çıkartıyorum. Hop. Evet, bunu çıkarttık. Hadi bakalım. Gerçekten çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok uzun zamandır istiyordum. Umarım artık işime yarayacak. PlayStation'ın kendi platformundan kullanmama gerek kalmayacak. Evet, kutumuzu şöyle yere bırakabiliriz. Evet, kutu çok tatlı geldi. Çok tatlı bir kutusu var. Şöyle bir sürü kablo çıkacak arkadaşlar. Bu da onlardan biri. Şöyle hem Type-C hem de USB'li bir kablo. Şimdi bunun 3 tane çıkışı varmış galiba. Bir konsola bağladığımız, bir bilgisayara bağladığımız, bir de monitöre bağladığımız bir çıkışı var. Bunların hepsini zaten teker teker göstereceğim bağlantılarında. Burada da aynı şekilde bu HDMI kablosu aynen. Bunu da buraya koydum. Evet, şimdi bizim kendi cihazımız. Abi çok küçükmüş lan. Aa, çok tatlı. Evet, o büyük şeyleri, büyük yayınları, büyük kayıtları yapan cihaz bu arkadaşlar. Capture kartımız bu. Çok küçükmüş ya. Hiç bu kadar küçük beklemiyordum. Çok çok güzel olmuş. Bunun yazılımı da var aynı zamanda. Yazılımını da indireceğim. Oradan da gerçekten güzel kaliteli şeyler yapılabiliyor. Burada da bir tane Elgato'nun sticker arkadaşlar. Bunu da şuraya koydum. Evet, başka da bir şey yok herhalde. Burada herhalde bir garanti belgemiz. Evet, başka herhalde bir şey yok arkadaşlar. Şöyle bir kurcalıyorum falan içini. Ama başka bir şey çıkmadı. Evet, bunu da kenara koydum. Evet, capture kartımız bu arkadaşlar. Videonun sonunda da oyun testi de yapacağım. OBS'ten de kayıt alacağım, sizlere nasıl bir oyun kalitesi sunduğunu da göstereceğim. İsterseniz hiç bu şekilde vakit kaybetmeyelim. Direkt ben kurulumlarına geçeyim ve oyun testini yapalım arkadaşlar. O zaman haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi capture kartımızı kablolarını taktım. Gerçekten çok meşakkatli bir süreçti. Bayağı bir uğraştım arkadaşlar. Ekran önce gelmedi, işte bayağı bir uğraştım. Şimdi size kablolarını takmış bir şekilde göstereceğim. Ama tabii ki de neyin nereye takıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Evet, cihaz burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ışıkları yanıyor. Kablolamayı nasıl yaptım hemen onu söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi cihazımızda bir adet HDMI çıkışı, bir adet HDMI girişi, bir adet de Type-C girişi var arkadaşlar. Şimdi sizin bağlantı yapmanız gereken şeyler, birincisi PlayStation'dan buraya, ikincisi bilgisayardan buraya, üçüncüsü de monitörünüzden veya televizyonunuzdan buraya.
Şimdi arkadaşlar buraya taktığım olan giriş. Buraya PlayStation'dan bağladığınız HDMI kablosunu takıyorsunuz. Type-C kablosuyla bura ve bilgisayarı bağlıyorsunuz. En sonunda burayı ben burada bayağı bir karıştırdım. Sizler karıştırmayın. Burayı da arkadaşlar monitörünüze bağlıyorsunuz. Eğer isterseniz jack girişiniz varsa ya da Elgato kulaklığınız varsa burada bir adet mikrofon ya da kulaklık girişi de bulunuyor. Buradan da bağlantı sağlayarak uyumlu bir şekilde kulaklığınızı veya mikrofonunuzu kullanabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, illaki yani Elgato kullanmanıza gerek yok. Herhangi bir kulaklıkta kullanabilirsiniz. Şimdi evet, bağlantılarımızı yaptık. Peki bilgisayar üzerinden bunu nasıl sağlayacağız? Görüntüyü nasıl aktaracağız ya da görüntüyü nasıl göreceğiz? Şimdi bunun için de bilgisayara geçelim. Bilgisayardan size daha detaylı bir şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, şu anda bilgisayar ekranındayım, görüyorsunuz. OBS'ten kaydımı alıyorum. Sizlere şimdi bu Capture Card'dan konsolunuzun görüntüsünü bilgisayarınıza nasıl aktaracağınızı göstereceğim OBS üzerinden. Daha sonra da Elgato'nun kendi yazılımını da indirdim. Onu da sizlere göstereceğim. Önce OBS'ten başlayalım. Şimdi arkadaşlar zaten şu anda benim ekranımı görüyorsunuz. Ben tabii ki de öncesinde bu Capture Card'ı bağladım. Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ekranıma bu şekilde geçiyorum. Zaten gördüğünüz gibi şu anda PlayStation ekranı da karşınızda. Şimdi ben bunu silip tekrardan yapamıyorum çünkü siyah ekran atıyor. Az önce yapmıştım. Olmadı. O yüzden size hazır bir şekilde göstereceğim ama nasıl yapıldığını tek tek anlatacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bir face bir de capture var. Bunlar nasıl oluyor? Hemen bunu anlatıyorum. Öncelikle capture kartınızı, yani bilgis konsolunuzdan aldığınız görüntüyü buraya nasıl aktarıyorsunuz? Buradan artıya basıyorsunuz. Video yakalama aygıtı diyorsunuz. Adını siz koyarsınız. Buradan aygıtınızı seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi benim capture kartımın şeyi burada. Ne derler? İsmi burada yazıyor. Buna bastığınız zaman aynen bende olduğu gibi buraya ekranınız geliyor. Şimdi bunu kaldıralım. Daha sonra kendi görüntünüzü de eklemek istiyorsunuz buraya. Bunu da yapmanız için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şimdi buradan tekrardan ben kendi ekranıma geliyorum. Kendi ekranımdaki facecam'imi buradan şöyle sağ tık yaparak kopyalaya basıyorum. Daha sonradan tekrardan PlayStation ekranına geliyorum. Yani kayıt aldığım ekrana geliyorum. Burada CTRL V'ye bastığınız zaman, çünkü kopyaladınız sonuçta onu. CTRL V'ye bastığınız zaman Facecam'iniz de buraya geliyor. Onun ismini istediğiniz gibi verebilirsiniz. Ben bu şekilde verdim. Bir de arkadaşlar bunları bağlamadan ve bu ayarları yapmadan önce PlayStation'dan yapmanız gereken bir tane ayar var. Şimdi sizlere onu göstereceğim. Aynı zamanda ekranın şu anda sabit değil, oynar bir ekran olduğunu da göstermek istiyorum şöyle sizlere. Elimde gördüğünüz gibi DualSense'im var. Şimdi DualSense'in analoğunu hareket ettireceğim. Ekran aynı şekilde hareket edecek. Şimdi izliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda ben aynı şekilde aynı anda ikisini birden kontrol edebiliyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ayarlarımıza giriyoruz. Yapmanız gereken ayarı göstereceğim sizlere. Buradan sistemimize giriyoruz. HDMI'mize giriyoruz ve en aşağıda gördüğünüz HDCPD özelliğini inaktif hale getiriyorsunuz. Bunu inaktif hale getirmenizin sebebi HDR özelliğinden kaynaklı. Şimdi monitörünüz de HDR özelliğine sahip. Zaten bu cihaz da, yani bu capture card da HDR şekilde yansıtacağı için ekrana sizin kaydettiğiniz görüntüyü. Bu yüzden buna ekstradan gerek yok. Aslında bunu söylüyor burada. Bu yüzden bunu inaktif hale getirmeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi size capture kartımızın Elgato'nun yani aslında yazılımının kayıt platformunu göstereceğim. Şimdi şöyle kendi ekranıma geçiyorum. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir uygulama var. Bu yazılımı da açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Sizler de oradan indirebilirsiniz. Şöyle şimdi açalım bakalım programımızı. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranımız düştü arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi otomatikman zaten direkt kayda başlamış. Bu şekilde şöyle, hatta bakın şöyle analogla ana menü üzerinde geziyorum gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar, yani Elgato yazılımından da aslında kayıtlarınızı, yayınlarınızı yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran bu şekilde. Şurada da ayarlarımız var. Ayarları göstereyim. Burada gördüğünüz gibi genel ayarlar var. Buradan bizim çözünürlüğümüzü ayarlayabiliyorsunuz. Buradan işte seçiyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi 4K 60 FPS'e kadar destekliyor arkadaşlar. Bu desteklediği kayıt şeyleri, çözünürlükleri 2160, yani 4K 60 FPS'e kadar destekleyebiliyor. Ben ama şu anda 1080p 60 FPS'te tutuyorum. Ama daha sonra bunu video çekeceğim zaman 4K'ya alacağım. Burada da arkadaşlar genel ayarlarımız var. Capture card, hangi capture kartı kullanıyorsak onu seçiyoruz. Ondan sonra ses çıkış ayarlarımız var. Ondan sonra burada da genel diğer ayarlarımız falan var. HDMI ayarları, renk ayarları falan var. Burada resim ayarlarını yapabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi işte parlaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz. Yani aslında görüntünüzü ayarlayabiliyorsunuz. Burada kayıt kısmı var. Burada nereye kaydedeceğinizi, buradan da işte işlemciden mi yorsun veya ekran kartından mı yorsun, bunu seçiyorsunuz kayıt yaparken. Gene format burada var. Format da gene aynı şekilde 4K 60 FPS'e kadar destekliyor. Burada da mikrofon ayarları var. Buradan da mikrofonunuzu ayarlayabiliyorsunuz, seslerini falan. Genel olarak bunun ayarları da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gerçekten Capture Card inanılmaz işlevli, inanılmaz özellikleri var. Yani gerçekten çok beğendim. Bundan sonra yayınlar, oyun videoları gerçekten çok kaliteli bir şekilde gelecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Elimden geldiğince sizlere çok çok kaliteli bir şekilde bunları sunmaya çalışacağım. İnşallah bu arkadaş da benimle bu yolda yürüyecek arkadaşlar. Bu şekilde ürünün linkini açıklama kısmına link olarak bırakacağım. Bakabilirsiniz arkadaşlar, inceleyebilirsiniz. Daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz.
Bu şekilde daha fazla böyle ürün incelemeleri, teknolojik ürün incelemeleri gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.